Bu arada arkadaşlar gördüğünüz gibi çektiğimiz üç dolarımız seksen doksan T L'miz hesabımıza başarılı bir şekilde gelmiştir. Selam dostlar, ben LAZY kanalıma hoş geldiniz. Dostlarım bu videomuzda sizlerin çıkmış bir para kazanma sitesini göstereceğim. Dostlarım bu sitenin ismi Red Bull. Bu sitede arkadaşlar Ponzi sistemiyle çalışan bir sitedir. Yani bu videoda gösterilmiş bir şey yatırım tavsiyesi değildir dostlarım. Bunu da videonun başına söyleyeyim dostlarım. Şimdi dostlar bu siteden nasıl para kazanabileceğinizi göstereceğim. Arkadaşlar minimum günde bu siteden yaklaşık bir seksen doksan T L kazanabiliyorsunuz. Nasıl derseniz de şimdi sizlere detaylı bir şekilde anlatacağım ve göstereceğim. Şimdi dostlar sizleri direkt bu sitenin kayıt linkini açıklama kısmına verdim. Tıklıyorsunuz ve sizlere direkt buraya açacaktır. Geldikten sonra kayıt kısmında sizlerden sadece bir tane e-posta istiyor, giriş şifresi istiyor ve bitti. Siz ikisini yazıyorsunuz, sonra üye olmaya tıklıyorsunuz. Eğer diliniz arkadaşlar İngilizce ise bakın Türkçe yazıyor ya. Siz buradan dilinizi tıklayıp Türkçe seçebiliyorsunuz. Şimdi dostlar ben hemen açtım hesaba giriş yapıp geliyorum. Dostlarım siteye giriş yaptıktan sonra bizlere böyle bir duyuru karşılıyor. Bu duyuruyu kesinlikle okuyabilirsiniz arkadaşlar. Çünkü siteden nasıl para kazanabileceğinizi anlatıyorlar, yazıyorlar. He, buradan sonrakine tıklayın. Bakın burada da her şey detaylı bir şekilde yazıyor. Sonrakine tıklayın, okuyabilirsiniz dostlarım. Bakın gördüğünüz gibi. Bakın burada da zaten bütün her şey yazıyor dostlarım. Yani nasıl kazanacağınız, nasıl ödül kazanacağınız, nasıl arkadaşlarınızı davet ederek onlardan da para kazanabileceğiniz her şey güzel bir şekilde zaten burada yazıyor dostlarım, okuyabilirsiniz. Şimdi dostlar ben şimdi sizlere güzel bir şekilde anlatayım. Dostlarım ne yapıyorsunuz? Buradan V I P seviyeleri var arkadaşlar. Bakın V I P birden V I P ona kadar V I P seviyeleri var. Bu V I P seviyeleri de sizlere günlük kazanç sağlıyor dostlarım. Bakın ben sizlere gösterme amaçlı kendime az önce V I P bir aldım. Bu V I P bir arkadaşlar bana günlük kazancı üç dolar. Ben altı dolara bunu aldım arkadaşlar. iki günde altı doları çıkarıyorum. Geri kalan günlerde kar olarak arkadaşlar kazanç sağlıyorum. Bakın V I P bir, V I P iki, V I P üç diye gidiyor dostlarım. Bakın zaten burada da fiyatlar yazıyor. Bakın V I P iki arkadaşlar otuz sekiz dolar. V I P üç yüz yirmi altı dolar. V I P dört üç yüz yirmi, üç yüz otuz iki dolar. Böyle böyle arkadaşlar fiyatlar V I P seviyesi arttıkça fiyatlar da artıyor. Ama arkadaşlar ben kendime V I P iki, V I P biri aldım. V I P birden kar elde edersem gelip kendime V I P ikiyi de alacağım dostlarım. Şimdi dostlar diyelim ki siz kendinize nasıl satın alacaksınız? Bakın V I P kısmına tıklıyoruz aşağıda. Bakın dostlarım buradan istediğinizi alabiliyorsunuz ve günlük kazançları da zaten burada yazıyor. Yani V I P seviyenin karşısında günlük kazancı yazıyor. Mesela V I P iki bizlere günlük on dokuz dolar kazandırıyor dostlarım. Gördüğünüz gibi. V I P birde bizlere günlük üç dolar kazandırıyor. V I P üç, V I P dört böyle gidiyor gördüğünüz gibi dostlarım. İstediğinizi alabilirsiniz. Şimdi diyelim ki kendinize bu V I P biri almak istiyorsunuz. V I P bir arkadaşlar altı dolar. Bunu tekrardan söyleyeyim. V I P bir altı dolar. Ben kısmına tıklıyorsunuz. Ben kısmına tıkladıktan sonra yeniden şarj ede tıklıyorsunuz. Yeniden şarj ede tıkladıktan sonra arkadaşlar bizlere bir Tron adresi, T R X adresi veriyorlar. Bu adresi kopyalıyoruz arkadaşlar. Gidip kripto adresimize giriyoruz ve bu adrese altı dolar atıyoruz. altı dolar atıyoruz dostlarım. Attıktan sonra gelip buradan sadece şeyi tamamlaya basıyoruz ve yaklaşık beş dakika içerisinde ya da otuz dolar hesabımıza geliyor. Geldikten sonra zaten burada toplam bakiye olarak gözükecektir dostlarım. Gözüktükten sonra V I P kısmına tıklıyorsunuz. V I P kısmına tıkladıktan sonra buradan şimdi aça basıp bu V I P biri alıyorsunuz. Bakın V I P iki bakın şimdi aç diyor ya. Aynen V I P bir de öyle diyecektir. Şimdi aç diyecek. Ama siz isterseniz arkadaşlar V I P ikiyi de alabilirsiniz. V I P üçü de V I P dördü de sizin keyfinize bağlı. Ama hangisini alacaksanız ona göre de yatırımınızı yapıyorsunuz dostlarım. Ve bizlere günlük kazanç sağlayacaklar. Şimdi dostlar ben bu günlük karımı alabiliyorum. Bakın üç dolar yazıyor ya. Ben günlük karımı alabiliyorum. Görev kısmına tıklıyorum. Görev kısmına tıkladıktan sonra dostlarım yirmi dört saatte bir gelip buradan bu paramı çekebiliyorum. Bakın burada da görev sıfırlama saati yazıyor. yirmi dört saatte bir gelip buradan bir kez bu paramı toplayabiliyorum arkadaşlar ve hesabıma çekebiliyorum. Bakın burada tamamla var. Tamamla'a tıklıyorum. Gördüğünüz gibi arkadaşlar görev tamamla dedi ve loading dedi ve gördüğünüz gibi başarılı bir şekilde bu paramızı aldık. Ben kısmına tıklıyorum. Gördüğünüz gibi arkadaşlar üç dolarımız güzel bir şekilde bakiyemize eklenmiş. Şimdi arkadaşlar günlük bir kez para çekme hakkımız var ve para çekme limiti bir dolar. Bu paramızı nasıl çekeceğiz? Her gün bir kez para çekebiliyorsunuz. Buradan geri çekilmeye tıklıyorsunuz. Geri çekilmeye tıkladıktan sonra bizleri buraya attı. Burada arkadaşlar gördüğünüz gibi para çekme limiti bir dolar. Hemen ben buraya üç yazıyorum. üç yazıyorum. Buraya Tron adresimi yazıyorum dostlarım hemen. Tron adresimi yazdım. Hemen buraya da şifremi yazıyorum arkadaşlar. Yazdıktan sonra bitti. Bakın çekeceğiniz tutar yazıyorsunuz. Tron adresini yazıyorsunuz. Giriş şifrenizi yazıyorsunuz. on adama tıklıyoruz. Ve gördüğünüz gibi arkadaşlar başarılı bir şekilde paramız hesabımızdan çekildi. Bakın gördüğünüz gibi çekildi. Birazdan arkadaşlar başarılı bir şekilde paramız hesabımıza gelecektir. Dostlarım bu siteden böyle kolay bir şekilde para kazanabiliyorsunuz. Ama dostlarım söylediğim gibi bir yatırım tavsiyesi değildir. Çünkü bu sitelerin ne zaman kapanacağı belli değil. Ponzi sistemiyle çalıştığı için. Riski göz almanız gerekiyor. Sizlere bunu söyleyeyim. Şimdi dostlar burada da takım kısmı var. Takım kısmında sizlere özel referans linki var burada. Bu referans linkinizi kopyalayıp arkadaşlarınıza atar-, atarsanız ve arkadaşlarınız sizin referans linkiniz ile siteye kayıt olurlarsa ve siteye yatırım yaparlarsa onlardan da komisyon ücreti alıyorsunuz. Bakın burada davet ettiğiniz kişilerden komisyon ücreti alabiliyorsunuz. Mesela bir arkadaşınızı davet ederseniz o arkadaşınız bin dolar yatırırsa ondan yüz on dolar alıyorsunuz. Böyle böyle gidiyor dostlarım. Bu kısmı da kesinlikle kullanabilirsiniz. Benim diyeceğim başka bir şey yok dostlarım. Bakın yukarıda da müşteri hizmetleri var. Kulaklık işaretine tıklayın. Burada Telegram kanalları var ve müşteri hizmetleri var. Bir sorun çıkarsa yazabiliyorsunuz dostlarım. Kesinlikle burayı da kullanabilirsiniz. Bakın burada da şirket profili var. İşte okuyabilirsiniz falan filan. Böyle yani güven falan veriyorlar. Bunu da zaten sizlere gösterdim. Bakın buraları kesinlikle okuyun dostlarım. Eğer benden bir şey anlamadıysanız. Bakın dostlarım bu arada arkadaşlar gördüğünüz gibi çektiğimiz üç dolarımız seksen doksan T L'miz hesabımıza başarılı bir şekilde gelmiştir. Benim diyeceklerim bu kadardı arkadaşlar. Videomun sonuna geldik. Hepinizi seviyorum. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Seviliyorsunuz. Bay bay.